Merhabalar, Isparta Fiat Pürlü Otomotiv Satış Danışmanı Halil Öztürk ben. Bugün sizlere Doblo Combi Premio modelimizi anlatmaya çalışacağım. Doblo Combi modellerimizde bir nokta üç Multijet doksan beş beygir iki yüz Newton tork güç, bir nokta altı yüz yirmi beygir üç yüz yirmi Newton tork güç olarak iki turbo dizel motor seçeneği Doblo Combi modellerini sunmaktayız. Aracımızı incelemeye başladığımızda ön sis lambalarımız, aydınlatmaya bize destek olacak yüksek farlarımız, on altı inç özel elmas kesim jantlarımızla birlikte piyano bilek kapı kolları, kapı çıtaları, özel tavan raylarımız, karartılmış arka camlarımız. Doblo kombimizde özellikle arka tekerlerimizin bağımsız link süspansiyon kullanmasından dolayı konforda gayet bir başarılı süspansiyon sunmaktadır. Park anında da sizlere destek olacak geri görüş ve park sensörüyle destek alabilmektesiniz. Bagaj bölümüne geçtiğimizde koltuklarımızı tek ve çift taraflı olarak katladığımızda gayet geniş bir bagaj kapasitesine sahip olmaktayız. Bagaj separatörümüzü kullanmak istediğiniz an itibariyle de yetmiş kiloya kadar da destek alabileceğiniz güzel bir bagaj kullanabiliyoruz. Aracın içine geçtiğimizde güvenlik olarak dört hava yastığıyla bu araçta satın alabiliyoruz. A B S B D destekli fren sistemleri, rampa kalkış destek sistemi, hill hold gibi güvenlik paketlerimizi bu modellerimizde bütün olarak standart halde satın alabiliriz. dört cam otomatik özelliğimiz, katlanır dikiz aynası ve ısıtma olarak da destek alabiliriz. Direksiyon artı vites topuzumuz deri kaplamadır. Çocuk dikiz aynamız, beş inç dokunmatik müzik sistemimiz U S B destekli Bluetooth bağlantı özelliği var. Artı geri görüş kamera sistemi tabletimizden kullanabiliyoruz. Dijital, dijital klimamız gayet başarılı ısıtma ve soğutma sisteminde. Direksiyondan kumanda, müzik sistemleri artı hız sabitleyici Doblo Premio modelinde standart olarak alabiliyoruz. Sizleri güçlü, dayanıklı olan Doblo Combi aracımızı test etmek için showroom'umuza davet ediyoruz.